Evet, ilk gaz alışı güzel. Gayet güzel. İşte 1.3 TC o fenomen motor gidiyor arkadaşlar. Sanırım coil'den dolayı araçta yatma yok arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün hava biraz kapalı ama ben çok mutluyum çünkü Megane 4 1.3 TC ile birlikteyiz.
Alors on danse.
Arkadaşlar uzun zamandır arayıp da bulamadığım bir araç aslında. Sizlerin de çok istediği, yorumlarda çokça Megane 4'ü incelememi istediniz. Sağ olsun bir takipçimiz bize ulaştı. Sefa Bey. Sefa Bey'e de buradan teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir aracı varmış. Çekmemizi istedi. Yardımcı olmak istedi bizlere. Destek olmak istedi. Tekrardan ona teşekkür ediyorum. Böyle güzel modifiye yapılmış arkadaşlar. Hafif basılmış. Araç 1.3 TC 140 beygir. 240 Nm tork üreten motora sahip arkadaşlar. Joy Comfort paket. Bakın önde mercek ledlerimiz var. C ledlerimiz bunda yok. İkonlarda var arkadaşlar. Biliyorsunuz Megane'larda Joy, Joy Comfort, Touch, ikon paketler var. Bu araç Joy Comfort fakat sonradan bakın jant atılmış, lip yapılmış, güzel şeyler yapılmış. Gerçekten çok çok güzel duruyor. Rengi de çok güzel. Araç gayet bakımlı, gayet güzel duruyor. Gerçekten şu anda heyecan verici gözüküyor. Ve biliyorsunuz 1.3 TC 140 beygirler arkadaşlar bu aralar çok fazla tercih ediliyor. 1.5 dizelleri çok fazla görürdük ama böyle 1.3 TC'ler biraz fenomen olmuş durumda. Passat'lara kafa tutuyor, F30'lara kafa tutuyor. Şimdi biz de bakacağız gerçekten performansı iyi mi denildiği kadar. Sizlerle bir pov sürüş yapacağız. Ama öncelikle sizlerden videoyu beğenmenizi, kanala abone olmanızı istiyorum. Daha fazla güzel içerikler için takipte kalın. Şimdi öncelikle bakın sinyallerimizin LED olduğunu görebiliyoruz. Mercek farlarımız var. Merceklerimiz arkadaşlar LED. Sonradan uzunlara LED atılmış. Şu anda kısalar yanıyor. Sanırım onlara da sonradan LED atılmış. Çünkü bunların halojen geldiğini biliyorum. Bakın önde şöyle detaylar yapılmış. Bunların hepsi sonradan yapılmış arkadaşlar. Normalde şunlar yok. Bunlar sonradan yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi piyano black detaylarımız var şu kısımda. Piyano black detaylarımız var. Şöyle Renault amblemi yeni olmadığı için böyle bir kaplama yapılmış. Yeni Renault amblemine kavuşmuş olmuş. Bakın şöyle APP plakamız gayet güzel duruyor. Gayet yakışıyor. Önde lipimiz var. Yine bakın sisimiz LED. Yani mercek.
Gayet güzel. Şöyle güzel lastiklerimiz var arkadaşlar. Bakın ince yanak lastiklerimiz var. Jantlarımız da büyük. Jant lastik kombinasyonunu söyleyeyim arkadaşlar. 225 40 18 18 inçlik bir jantımız var. Araçta gayet güzel durmuş arkadaşlar. Normalde bunlar plastik kapaklarla geliyor. Bu jant oldukça yakışmış araca. Şimdi tabii ki coil var araçta. Coil olması bir tık konforu azaltıyor mu? Azaltıyor ama görüntü olarak bakın ne kadar da güzel duruyor arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim. Yani Sefa Bey bu teklifi ilk yaptığında biraz sayfasında baktım. Megane'ını görünce çok çok daha heyecanlandım. Çok çok güzel görünüyor gerçekten. Biliyorsunuz arkadaşlar Megane'lar böyle biraz sanki şirket paket oluyor genelde. Ama bu gerçekten bakın gerçekten ne paket olmuş, ne paket olduğunu siz yorumlara yazın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada böyle uzanan ledlerimiz var. Bunu Talisman'da da görebiliyoruz. Biliyorsunuz Talisman bunun D segment abisi. O da gerçekten çok güzel bir araç. Arkadaşlar Renault'un gerçekten doluları çok çok dolu oluyor. Yani bunun ikonunu aldığınız zaman anahtarsız giriş, çalıştırma, ayna katlama, çarpışma önleyici bir sürü özelliğe sahip olabiliyorsunuz. Geri görüş kamerası, bakın bunda geri görüş kamerası yok. İçeride bir Tesla ekran var ama sonradan yapılmış bir Tesla ekran var. Bak arkadan da gerçekten çok güzel görünüyor. Arka park sensörlerimiz var ama geri görüş kameramız bu araçta maalesef bulunmuyor. Arkadaşlar yani gerçekten ben izlemekten neredeyse size anlatamayacağım gibi geliyor. Şöyle bakın. Şöyle bir anahtarı var. Sustalı bir anahtar. Normalde kartlı biliyorsunuz. İkonlarda kartlı olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen bagajı açalım. Sizlere bir bagaj alanını göstereyim. Çok müsait değil. Şöyle uzaktan göstermek istiyorum. Ses sistemi de var sanırım araçta. Arkadaşlar 503 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Şimdi rakipleri kim var? Çok tercih edilen Toyota Corolla var. Arkadaşlar şöyle bir kapatalım ama şuradaki malzemeyi göstermek isterim arkadaşlar. Yani C segmentte bakın buralar kaplı, bu kısımlar kaplı. Alt tarafa da bakmak isterdim ama yani yalıtım malzemesi var mı diye bakmak isterdim. Ama özel eşya olabilir. Çok da girmeyelim oralara. Arkadaşlar biliyorsunuz bunun rakipleri, yani en çok satan rakipleri aslında Ford Focus, Toyota Corolla. Toyota Corolla'nın bagaj hacmine baktığınızda 471 litrelik bir bagaj hacmi var. Focus'un bagaj hacmine baktığımızda 421 litrelik bir bagaj hacmi var. Bu C sedan arkadaşlar, yine rakipleriyle aynı segmentte. Onlar da C sedan, bahsettiğim Toyota Corolla, Ford Focus. Onların bagaj hacimleri buna göre çok daha düşük. Yani tam bir aile sedanı diyebiliriz. Tabii ki bu haliyle değil. Bu haliyle genç işi olmuş. Tam bizlik, evli olmayanlar, çoluk çocuğu olmayanlar. Çünkü neden? Bir tık böyle konfordan kısınca içeridekiler bir tık rahatsız olabilir. Özellikle ileri yaşlar. Mesela babamı bu araca bindirsem çok fazla sekiyor der. Sert bir araçlar.
Ama bunun stoğuna bindirsem, yani yay atılmamış haline bindirsem gayet konforlu olduğunu söyleyecektir. Şöyle biliyorsunuz, söyledim zaten. İkonlarda C-LED var ama C-LED'lerin biraz solduğunu duymuştum ve gördüm de yani. C-LED'ler biraz soluyor, zamanla solma yapıyor. Şimdi arkadaşlar size bir arka yaşam alanını da göstereyim. Gerçekten sürüşe çıkmak için sabırsızlanıyorum. 1.3 TC 140 beygiri gerçekten merak ediyorum. Her yerde duymuşsunuzdur arkadaşlar 1.3 TC 140 beygiri. Şöyle şunu bu tarafa bırakayım. Şöyle bir arkaya oturalım arkadaşlar. Yani arkaya oturduğunuzda geniş bir araçta olduğunuzu hemen size hissettiriyor. Arka taraf gerçekten geniş. 1.70 boylarındayım. Arkadaşlar şu koltuk gerçekten çok geride değil. Yani normal oturuş pozisyonunda. Öndeki nasıl oturmak isterse aslında ona göre ayarlanır ama bakın şöyle bir diz mesafesi var. Yani ben şöyle yapsam dahi bakın ancak değiyor ve şu an aşırı yayılmış durumdayım. Gerçekten şu an aşırı yayılmış durumdayım. Arkası hem ferah hem de geniş arkadaşlar. Bakın Megane arkadan bu şekilde gözüküyor. Gerçekten güzel. Ben Megane'ı gerçekten beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle hemen arka tarafa gelmişken size şu malzeme kalitesini göstereyim. Bak arkadaşlar şuralar plastik. Şu kısımlar plastik. Bu kısımlar plastik. Şura bir kumaşla kaplanmış. Yine burası da kumaşla kaplanmış. Şurada bir göz var. Gayet yeterli bir göz. Yani herhangi bir engeli yok. Şunun engel olduğunu düşünmeyin. Bu kısımdan gayet kullanışlı görünüyor. Şöyle kapatalım. Bir de şuradaki malzeme kalitesini sizlere göstereyim. Ön tarafa geçeceğim birazdan. Bak burası yumuşak. Buralar yumuşak. Önler değil ama buralar yumuşak. Bakın şöyle güzel karbon detaylar var. Karbonumsu gözüksün diye. Şuralar yine sert. Buralar yine bir bezle kaplı. Yine buralar yine bir bezle kaplı. Gayet güzel arkadaşlar. Gerçekten Megane'da kalitesiz hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyebilirim. Megane'da kalitesizlik yok. Şöyle içeriye tekrar geçelim. Hemen. Hatta sizler için arkadaşlar aracı bir çalıştırayım. Şöyle bakın. Şöyle çalıştırdım. Dörtlümüzü kapatalım. Şu anda arkadaşlar iç mekandayız. Bakın yine burada yumuşak malzemeler bizi karşılıyor. Bak. Buralar yine yumuşak. Çok yumuşak değil ama yumuşak malzeme arkadaşlar. Şöyle bak, şuralar hala aynı malzemeyle devam ediyor. Şuralar yine aynı. Şöyle bak, torpidonun içi kaplı mı diye bakacağım ama yok. Torpidonun içinde bir kaplama yok arkadaşlar. Maalesef.
Yine burada kullanışlı bir gözümüz var. Bakın şöyle ayak altı ledleri yapılmış. Ama şurada ambiyans var. Bakın şu tarafta ve şu tarafta. Bunlar da sonradan yapılmış. Ama yanlış değilsem arkadaşlar ikonlarda var bu. Aynen ikonlarda var. Bakın Tesla ekran sonradan yapılmış. Normalde biliyorsunuz bunlar Megane'larda var. Ama bu orijinal değil tabii ki, sonradan yapılmış. Şöyle bir vites topuzumuz var. Bakın EDC 7 ileri şanzımanımız var bu arada arkadaşlar. Bak bu kısım çok toparlak arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani bu kısım böyle gözünüzü yoran bir şey yok. Aradığınızda bulamayacağınız bir tuş yok. Her şey güzel sıralanmış. Bakın Eco modu, elektronik park frenimiz burada. Burada auto hold tuşumuz var. Bu auto hold tuşu. Güzel bir bardaklığımız var. Şöyle bakın arkadaşlar, şurada bakın. Şöyle bir gözümüz var. Derin yani, oldukça eşya doldurulmuş içine. Normal bir kumaşımız var arkadaşlar. Herhangi bir alakantara gibi bir kumaşımız yok. Ama oturuş gayet rahat. Yani koltuklar böyle yumuşak. Size batmıyor. Sizi rahatsız etmiyor. Gerçekten güzel. Araçta film var bu arada. O da güzel. Dışarıdaki görüntünün kesinlikle katkısı var görüntüye yani. Onu söyleyeyim. Bakın şurada bir hayalet ekranımız var. Yarım bir hayalet ekran. Bakın gaza bastığımda beygiri ve torku burada görebiliyorsunuz. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bir sürüşe çıkalım. Gerçekten ben en fazla sürüşü merak ediyorum. Sürüşte sizlere daha detaylı bilgiler vereceğim. Start stop devre dışı tuşumuz var. Park sensörü devre dışı tuşumuz var. Gayet güzel arkadaşlar. Her şey ergonomik. Her şeye çok çok rahat şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bu arada biraz sesim gidik. Umarım videoda kötü çıkmıyordur. Birazcık sesimde sıkıntı var. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar yola çıkalım. Yolda daha detaylı Megane hakkında konuşuruz. Arkadaşlar benden çok istediğiniz 1.3 TC Megane'ı şimdi sizlerle birlikte sürüşe çıkalım. Şöyle çalıştırdım. Böyle güzel bir hayalet ekranımız var. Bu arada araçta hem hız limitleyici hem de hız sabitleyici özelliğimiz var. Şöyle 7 ileri EDC çift kavrama şanzımanımız var. Hemen yola çıkalım. Gördüğünüz araç hafif basık. O yüzden böyle biraz daha insan dikkatli sürmeye özen gösteriyor. Özellikle çukurlarda, kasislerde böyle çapraz falan girmek lazım. Sürtmesin diye. Lip de var ayrıyeten. Şimdi arkadaşlar bunun normali yani yay yapılmamış halinde, şöyle bak çukurdan kaçtım. Yay yapılmamış halinde araç çok daha konforlu. Tabii ki coil olduğunda biraz konfordan feragat ediyorsunuz ama görüntü güzelleşiyor. İşte o da tamamen size kalmış oluyor.
Bu araçta coil var. O yüzden biraz daha sertiz. Böyle biraz daha zıplayarak gidebiliriz. Yola çıktığımızda daha da iyi göreceğiz. Normalde bunun süspansiyonları bu kadar sert değil arkadaşlar. Biraz daha yumuşak süspansiyonu var Megane'ın. Megane böyle aile aracı, biraz daha konfor odaklı bir C sedan. Ama gerçekten içeride arkadaşlar böyle kalite algısı var. Kesinlikle kalitesiz bir aracın içerisinde oturmuyorsunuz. Onu sizlere öncelikle söyleyeyim. Ve ayağınızın altında güç var, onu hissettim. <laughs> 1.3 TCE 140 beygir, 200 Nm tork üretiyor. Gayet güzel. Biliyorsunuz F30'larla kapıştırıyorlar bunları, videolarını görmüşsünüzdür Instagram'da, YouTube'da. Passat 1.5 TSI'larla yarıştırıyorlar. Ve zorluyor yani. Biliyorsunuz bunun 240 olması lazım.
30 değil miydi? 240 mıydı? 200 dediniz.
240 dedim.
240.
Biliyorsunuz bunun 1.3 Clio'su da var. 130 beygir. O da gayet hızlı. Bak şöyle biraz abandım. Yavaş yavaş. Beygiri ve torku burada görebiliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Benzinli bir araç olduğu için biraz fazla devir çevirecek. Bak yokuşun başında basmaya başladım. 145'leri gördüm hemen. Ve yalıtım da güzel. Şimdilik yalıtımdan bahsetmeyeceğim. İlerleyen zamanlarda bahsedeceğim. Şöyle hemen kendimi sağa attım. Yani coil çok da zıplatmıyor arkadaşlar. Böyle çok fazla zıplatmıyor. Hafiften biraz sertlik var. Ama diyorum ya, bunun yaysız, yani coil yapılmamış haline binerseniz çok çok daha konforlu bir süspansiyonu var. Şimdi 0 yüzünü merak ediyorum gerçekten. 1.5 TSI Passat'la karşılaştıracağım. Passat kaç görmüştü? Tam hatırlamıyorum ama buraya yazarım Passat'ın kaç gördüğünü. Şöyle bak, %1 bastım. Ve turbo sesi geliyor. Clio'da da geliyordu. Bunda da geliyor. Renault grubunda bu var arkadaşlar. Clio'da, Megane'da, hatta Fluence'de de ben çokça turbo sesini duymuştum. Şöyle hemen sizlerle birlikte bir 0-100 yapalım. Klimamız kapalı. İki kişiyiz şu anda. Şunu da kapatalım. Şu araç geçtikten sonra evet, ilk gaz alışı güzel. Gayet güzel. Bak turbo sesi mükemmel hissettiriyor. Gerçekten. Şunu kapattım. Yüzüğü de gördük. 0-100 değerini buraya yazacağım. Ama şu anda meraklandım yani. Bak biraz fazla çeviriyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle.
Bak. Sanırım coil'den dolayı araçta yatma yok arkadaşlar. Biraz sertiz. Bak 176'lara ulaştım. Şöyle biraz daha basacağım. Siz de görün. İşte 1.3 TCE o fenomen motor gidiyor arkadaşlar. Yani buralarda biraz bırakacağım. Yol çok çok iyi değil. Gayet hızlı bir şekilde 195'lere ulaştık. Şöyle şuraya geçelim. Çok zevkli arkadaşlar. Gerçekten yani o performanslı oluşu, ayrıyeten Megane sürüyor oluşunuz. Yani gerçekten kalitesiz bir araç değil. Onu söyleyeyim bak. Sürmekten konuşamıyorum. O kadar zevk alıyorum ki şu anda. Octavia'da da böyle zevk almıştım. 1.5 TSI Octavia'da. Direksiyon da net. Ne yapsanız hemen hızlı tepki veriyor bak. Mesela biraz yavaşlayalım. Şöyle hafiften yavaşlayalım. Çok yüksek hızlara artık çıkmayalım. Şöyle birazcık yavaşladım. Yani bak hemen yanıt alıyorsunuz arkadaşlar. Çok net bir direksiyonu var ve galiba coil'den dolayı yatmıyor değil mi o kadar?
Bence de.
Aynen.
Ben de onu söyleyecektim.
Coil'den dolayı çok yatma yok.
Renault genelde yatar.
Aynen. Ben de yatmasını beklerdim.
Yeni nesil olsun, eski nesil olsun Renault'lar yatıyor.
Evet. Bak. Yok. Yani hem direksiyon net hem de o coil'le yatma aza indirilmiş. Ama performanslı. Gerçekten güzel gidiyor. Yani 1.3 TC Clio'da kullanmak isterim. O da fenomen motor. Her yerde konuşulan motor. Şöyle her zamanki yerimizden dönelim. Her zamanki güzergahımızda bu Megane'da denemiş olduk. Gerçekten ben de uzun zamandır bunu test etmek istiyordum. Biliyorsunuz bunun dizellerini çok fazla böyle görebiliyoruz. Özellikle şirket aracı olarak. Ama son zamanlarda şunu fark ettim. 1.3 TC gerçekten satıyor. Yani büyük ihtimalle performans ve yakıt tüketimi ikisini bir arada tutabiliyorlar.
Bu arada DCI motor da o DC var ya Renault.
Yakıt tüketimi... Evet.
En çok satan motorlardan biri. Hatta en çok satan motor dizel motor.
Evet, evet. Evet, en çok satan dizel motor. 1.5 DCi aynen.
DCI motoru.
Güzel bir motor. Yakıt tüketimi odaklı o da.
Aynen.
Bu da biraz hem performans hem de yakıt tüketimi. 1.3 ile yakıt tüketimini amaçlamışlar aslında. Ve EDC güzel çalışıyor. Yani bir DSG kadar olmasa da yine gayet güzel vites atıyor. Vites geçişlerini hissettirmiyor.
Bak bu hızlarda gerçekten çok konforlu ilerliyorum. Şimdi yalıtımından bahsedeceğim. Şöyle bir hızını sabitleyelim. Şöyle set dedim. 114'e kurdum. Bak 114 ile 2000 devirin biraz üzerinde gidiyoruz.
2000 devirde kaç yapıyor? Tam 2000 devirde.
2000 devirde mi?
Biraz düşürsen
Şöyle 110, 109, 108, 2000 devirde böyle 105 ile falan gidiyor.
Tam 105'le falan.
Ve sessiz gidiyoruz yani.
Güzel. Bura genelde rüzgar alan bir yer.
Çok aynen rüzgar alan bir yer burası. Oldukça rüzgarlı bir yer burası. Bak gayet sessiz, rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. 2000 devirle. Biraz daha arttırayım. Şöyle 110'lara gelelim. Hatta 120'lere gelelim. 120'lerde bak turbo sesi birazcık geliyor.
Evet.
Turbo sesi var.
O ıslık sesi gibi şu an.
Aynen ıslık sesi gibi. Bak 2000 devirin biraz üstündeyiz. 120 ile. Otobanda gidiyor gibi düşün.
Evet.
Gayet sessiz ilerliyoruz yine. Rüzgar sesi yok. Çok hafiften şu kısımdan geliyor. Çok hafif ama. Yani çok zorlarsanız duyarsınız.
Bu arada EDC şanzıman da işini iyi yapıyor.
Çok iyi yapıyor. Diyorum ya, bir DSG kadar olmasa da iyi.
Evet. Gidişi de Octavia 1.5 TSI 150'liye göre yani bir tık kötü yani aynen.
Aynen. Bir tık kötü. Yani onları kapıştırsak büyük, aynen.
Ona yakın gidiyor. Octavia'ya yakın gidiyor.
Çok fark atamaz Octavia.
1.5 TSI olana.
Çok fark atamaz.
Evet. Tabii kesinlikle.
130'da da görelim arkadaşlar. Hız devir oranlarını çok merak ediyorsunuz. 2500 devire çok yakın. 130 hızlarında gidebiliyoruz. Yine sessiziz. Yine oldukça sessiziz arkadaşlar. Tabii az önce 170-180 hızlarında normal rüzgar sesi içeride vardı.
Bir tedirginlik yaşadım mı az önce? Ben biraz tedirgin oldum açıkçası.
Tedirgin mi oldun? Nerede?
170'te falan burayı dönüyor.
<laughs> Dönerken mi?
Aynen.
Virajda mı?
Aynen.
<laughs> Niye?
Bilmiyorum.
<laughs>
Tedirgin oldum ama.
Yok ya. Ama Passatçılar bunu görünce üzülüyorlar.
Neden?
Bu 1.3 TC'yi görünce bir tık üzülüyorlar. Passatçılar.
1.5 TSI Passatçılar hariç.
Aynen 1.5 TSI Passatçı... Hayır hayır, 1.5 TSI Passatçılar üzülüyor.
Neden?
Çünkü rahatlıkla geçemiyorlar bunu.
Evet.
Bu çok zorluyor onları.
Zorlanır Passat.
Vallahi çok zorluyor.
Ya Octavia bunu geçer, o garanti de ama işte Passat ağırlıktan dolayı.
Octavia bunu geçer. Aynen.
Şöyle kapattım hız sabitleyiciyi. Zaten bu hızlarda hiç ses yok. Gayet güzel, keyifli bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu tamamen böyle süzülmek için aslında coil görüntüye böyle katkı sağlamış. Böyle süzüleceğim bununla. Çok da sert değil bu arada. Yani böyle zıplamıyorsunuz. Güzel bir ayar yapılmış. Şöyle bir 80 hızında basayım mı? Şöyle bak, dip gaz yaptım. Turbo sesi umarım size geliyordur. Bak burada ne kadar tork ve ne kadar beygir. Aynen orada görebiliyorsun. O da güzel. Bu ekran da güzel aslında. Kötü bir ekran değil.
Sinyal verince yanıyor mu içerideki hayalet ekranda? Evet. Sinyal verince yanıyor.
Aynen arabada yanıyor. Frene basınca yanmıyor yalnız bak.
O Qashqai da vardı değil mi? Frene basınca yeni Qashqai.
Kaşkayı da vardı. Kedi de var.
2024 Qashqai'da vardı.
Aynen. Bak sola sağa sinyal verdiğimde, dörtlü yaktığımda yanıyor.
Yanıyor yani.
Güzel. O animasyon güzel. Kapıyı açınca da şey oluyor. Güzel böyle kapılar açılıyor. Orada uyarı veriyor.
Arkadaki tuşlar bir Renault geleneği şu hala burada devam ediyor.
Aynen bu Austral'da bile var yani. Saçma biraz.
Onda da vardı değil mi önce?
Aynen Austral'da da var. Avustralya'da burada 3 tane kol var.
Austral.
Vites, silecek, bu. Böyle direksiyonu bu tarafa çevirince çok saçma görünüyor. Ama Austral'da güzeldi yani. O da sattı baya.
Simetrik bir görüntü var orada aynen.
Aynen. Ya bak Megane'ı ben gerçekten hani görünüşünü falan beğeniyorum. Gel, tam fiyat performans aracı.
Tam fiyat performans bir araç.
Görüntü de güzel, tasarımı da güzel.
Güzel güzel. Zaten talismana da göz kırpıyor.
Aynen o arkadaki ledlerle. Kaputtaki çizgiler de baktım, kaputtaki çizgiler de hafiften benziyor. Yo, Megane'ı ben beğendim. Yani zaten uzun zamandır denemek istediğim bir araçtı. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Şöyle. Yani emanet ve coil olunca çok çok daha dikkat ediyorsun. Şöyle bakın manuel mod da var. Manuel modda da şu an mesela 3. vitesteyim. Aşağı çekince artıya geçiyor. Şöyle biraz basacağım.
Bayağı iyi hızlanıyor. Aşırı yeterli ve fazla.
Tabii. Kesinlikle.
Performansı çok güzel. Vallahi ben çok beğendim performansını. Şaka makinesi. Ha?
Öyle öyle.
Yani bunu 1.5 DC'yi zannedecekler. Sen böyle basacaksın, kaybolacaksın.
Ama DC de çok başarılı bir motor.
DC'yi başarılı.
Az önce söylemiştik. Hani dünya genelinde en çok satan dizel motor.
Performansı düşük buna göre. Tabii tabii. Burası öyle.
Özellikle 1.5 DC'ler başarılı yani.
Kalitesizlik hissi var mı içeride?
Yok. Yok.
Bak Joy Comfort olmasına rağmen yani en altın bak.
Cam açma tuşları olsun. Ondan sonra tuşlar olsun.
Bak yumuşak. Mesela
İyi, gayet iyi.
Corolla'nın orta paketinde bu şeyi, kaliteyi alamıyorsun.
Evet.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Özellikle şu cam tuşu konusunda. Tık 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 ses geliyor.
Kesinlikle.
Hala 98 model Toyota'daki gibi.
Aynen aynen. O GL'i kasalardaki gibi aynen.
Geleği geleneği aynen. Burada da bir kasisimiz var. Arkadaki konnek bize geçirmezse. Şöyle biraz çapraz geçtim. Direksiyon da pamuk gibi. Zaten bu Renault'larda var. Toyota'nın da öyleydi.
Sertleşti mi az önce direksiyon?
Direksiyon sertleşti şeyde. Virajda sertleşti. Ama böyle Octavia'daki gibi sertleşmedi. Onu söyleyeyim. Böyle ok gibi değildim yani. Hafiften böyle bir şey vardı yani yine bir.
Yani bir vak sertliği olmaz bence de.
Yok, vak sertliği yoktu.
Olmuyor zaten.
Ama yine de sertleşiyor. Yani o güveni vermesi bile yetiyor. O viraj vardı ya, az önce girdiğimiz viraj.
Evet.
Ora çok derin, çok keskin bir viraj değil. Sen de biliyorsun ama yine de o hızlarda aynen.
O hızlar için keskin bence. O hızlar için keskin.
O hızlarda
Yorumlarda görüyoruz.
aynen o hızlarda mesela C sedan bir aracın ne yaptığını görebilmek için aslında ben o hızlarda giriyorum. Ben de o virajın çok böyle keskin olmadığını biliyorum.
Bazen bazı açılar, eğimler, dönüşler hani kameraya tam yansımıyor.
Yansımıyor, evet. O da var. Mesela ben şu an geniş açıda çekim yapıyorum. Viraj böyle biraz sanki düz gibi gözüküyor olabilir. Şöyle buraya da çapraz gireceğiz. Bu da zevkli bu arada. Çapraz girmek. Bizim kendi araçlarımız, yani onun da benim de basık olmamasına rağmen çoğu kasisten çapraz geçiyoruz. Bak böyle direksiyon altı da hafif kesik.
Aynen, güzel.
Ve direksiyon tutuşu çok güzel. Şuraya elin böyle güzel oturuyor. Ve bir bak elini vur. Direksiyonun şeyi, kalitesi güzel yani.
Güzel. Kullanmıştım zaten daha önce bunlardan. Ben de fark ettim yani.
Güzel değil mi?
Tabii tabii.
Yani Megane dediğim gibi sana başta da söyledim buraya gelirken. Her şeyden biraz. Malzeme kalitesi biraz.
Ergonomiklik nasıl?
O da güzel. Bak mesela şuranın toparlaklığı beni çok etkiledi yani bak.
Güzel. Bence de güzel.
Tüm tuşlar elinin altında, bu bir.
Bak görüyor musun? Her şeye ulaşabiliyorum. Yani aramıyorum. El freni burada, eko tuşu burada, auto hold burada. Bak start stop tuşum burada. Her şey ulaşılabilir yani. Her şeye ulaşabiliyorum. Yani sürücü böyle yerinden kalkmadan her şeyi halledebiliyor. Bak.
İnce sedan oturaklı bence.
Aynen.
İyi yani.
Ya gerçekten içeride böyle güvende hissediyorsun. Gördün mü?
Biraz sert.
Biraz sert. Arkadaşlar benden uzun zamandır Megane 4 incelemesi istiyordunuz. Sizler için videosunu çektik, gazladık ve en sevilen, yani bu sıralar en sevilen motorla birlikteydik. 1.3 TC 140 beygir. Biliyorsunuz bunlar böyle Passat'lara, F30'lara bile kafa tutanlar var. Bunu sizlere göstermek istedim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla video için takipte kalın. Şöyle tekrardan çapraz gireyim ben de. Bu sırada siz de abone olun. Şöyle girdik. Videoyu kapatıyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur. Ben gayet beğendim Megane'ı. Megane hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere.